Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere bu güzel modelin yapılışını göstermeye çalışacağım. Modelimizin yapım aşamasına geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz aşağıdaki abone ol butonuna tıklayarak abone olup bize destek olabilirsiniz. Hemen yanındaki zil işaretine de tıklarsanız paylaştığım bütün videolardan anında haberdar olursunuz. Böylece yeni ve güzel modellerimizi de kaçırmamış olursunuz. Modellerimi beğeniyorsanız beğen butonuna tıklamayı ve modellerimi paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi modelimizin yapım aşamasına geçelim. Daha önceden zürafamı yaparak hazırladım arkadaşlar. Şimdi üzerine yeşil kısmını yapacağız. Daha sonra da bademlerimizle tutturacağız arkadaşlar. Şimdi iğneme yeşil ipimi aldım. Hemen 2, 4 tane zürafa arasında bırakıyorum. 5. zürafama iğnemi batarak hemen başlıyorum. 5. zürafama batarak düğümümü attım. Bir tane zürafa bırakıyorum. Bir sonraki zürafaya batarak buraya bir yuva oluşturuyorum arkadaşlar. Bu şekilde bir yuva oluşturdum. Şimdi yuvama batarak geri dönüyorum. Ve buraya pırpır yapacağız arkadaşlar. Önce pırpırlarımızı yapıyoruz. Yuvama batıyorum hemen. Birinci pırpırımı yaptım. Tekrar battım. İkinci pırpırımı yaptım. Bu şekilde buraya 5 tane pırpır yapıyoruz arkadaşlar. Evet. Buraya 5 tane pırpırımı yaptım arkadaşlar. Şimdi bir tane yuvama batarak boş düğüm atıyorum.
Tekrar yuvama batıyorum. Buraya minik bir zürafa yapıyorum. Bu şekilde. Şimdi yapmış olduğum zürafaya batarak geri dönüyorum. Tekrar aynı zürafamın içine batıyorum ve kenarına pırpır yapıyorum. Bu şekilde. Tekrar aynı zürafaya batıyorum ve buraya küçük zürafa yapıyorum. Tekrar yapmış olduğum zürafaya batıp geri dönüyorum. Tekrar zürafama batarak kenarına pırpır yapıyorum. Tekrar aynı zürafaya batarak üzerine zürafa yapıyorum. Yapmış olduğum zürafaya batıyorum, hemen geri dönüyorum. Zürafamın içine tekrar batarak kenarına pırpır yaptım. Tekrar aynı zürafaya batarak üzerine zürafa yapıyorum. Kenarında 3 tane pırpırım oldu. Toplamda 4 tane pırpırım olacak arkadaşlar. Aynı işlemleri tekrarlıyorum. Zürafama batarak geri döndüm. Tekrar zürafama batıyorum ve pırpır yapıyorum. Dördüncü pırpırımı yaptım. Tekrar zürafama batarak buraya zürafa yapıyorum. Bu şekilde kenarında 4 tane pırpırım oldu arkadaşlar. Burada ipimi kesiyorum.
Arasında yine 4 tane zürafa bırakacağım arkadaşlar. 5. zürafama batarak aynı işlemleri tekrarlayacağım. Bu şekilde yeşilini tamamlayacağım. Diğerlerini de yaparak tamamladım arkadaşlar. Şimdi üzerine badem yapacağız. Hemen oyamın ters yüzünü çeviriyorum arkadaşlar. Burada 5 tane pırpırımız vardı. Hemen bu baştaki pırpırıma, bu yaprak kısmı değil arkadaşlar. Burada yapmış olduğum 5 tane pırpırımın ilk pırpırına iğnemi buraya batıyorum. İpimi iğnemin üzerine koyuyorum. İpim sağ tarafta kalacak şekilde hemen buraya düğümümü atıyorum. Bu şekilde düğümümü attım. Tekrar aynı pırpırın içine batarak kenarına pırpır yapıyorum. Sırasıyla her bir pırpırın içine batarak üzerine zürafa yapıyorum arkadaşlar. Buradaki ipim de altında kalacak arkadaşlar. Üzerine zürafa yapmış olacağım. 3 oldu ve son pırpırıma battım. Dördüncü zürafamı da yapmış oldum. Şimdi baştaki zürafama batarak geri dönüyorum. Tekrar baştaki zürafama batıyorum. Kenarına pırpır yapıyorum. Hemen bir sonraki zürafama batıyorum. Burada her sırada bir tane zürafa sayım eksilecek arkadaşlar. 4 tane zürafam vardı. Bu sırada 3 tane zürafam kaldı. Şimdi tekrar baştaki zürafaya batıp geri dönüyorum. Tekrar aynı zürafaya batarak kenarına pırpırımı yapıyorum.
Bir sonraki zürafaya batıyorum. Bir sonraki zürafaya battım. İki tane zürafam kaldı. Tekrar baştaki zürafaya batarak geri dönüyorum. Tekrar aynı zürafaya batıp üzerine pırpırımı yaptım. Bir sonraki zürafaya battım. Tek zürafam kaldı. Tekrar geri dönüyorum. Ve buraya tekrar batarak üzerine pırpır yapıyorum. Bu şekilde kenarında 5 tane pırpırım oldu arkadaşlar. İpimi burada koparmadan önce hemen burada yapmış olduğum yaprak kısmının üzerine en son zürafa yaparak ipimi koparmıştım. Kenardaki pırpırına değil, burada yapmış olduğum zürafasına batıyorum ve burayı birleştiriyorum arkadaşlar. Arasında hiç açıklık kalmayacak şekilde birleştirerek düğümümü sıktım. Burada hemen ipimi kestim. Buradaki ipimi de kesiyorum. Bu şekilde oyamı tamamlamış oldum. Diğerlerini de aynı şekilde yaparak tamamlayacağım arkadaşlar. Diğerlerini de yaparak modelimi tamamladım arkadaşlar. Modelim bu şekilde tamam oldu. Şimdiden bu modeli deneyecek olan arkadaşlara kolay gelsin. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda buluşmak dileğiyle hoşça kalın.